hızlı hareket edemez. Köşeye doğru şut çekersen yetişemez. Misaki topu hızla sürerek kaleye doğru yaklaşıyor. Ha. Şut çekiyor. Kale köşesine doğru. Kaleye yetişebilecek mi? A. Bu inanılmaz. Nakanişi köşeye doğru adeta uçtu ve topu yakaladı. O için Nakanişi geçen seneki vaka bayaşıdan çok daha büyük bir kaleci. Aslında herkesin dediği gibi turnuvanın bir numaralı kalecisi. Güldürmeyin beni. Siz buna turnuva mı diyorsunuz? Çok iyi bir kaleci. Bence taktiklerimizi baştan düşünmeliyiz. Ne dersiniz? Merak etmeyin. Onu aşacağız. Ne yaparsa yapsın. Bakaba Eşi'den daha iyi bir kaleci olamaz. Tsubasa çok haklı. Aslında o o kadar da iyi bir kaleci değil arkadaşlar. Bu maçı alalım. Evet alalım. Haydi Bastırnağın Katsu. Haydi Bastırnağın Maçı Hay, öndeki gören rahat görünüyor. Ogami sol tarafa pas at Ha, Ishizaki topu kesti. Başardı. Ne? Geliyor. Topu tuzlu basıya bastırdı. Şu an kaleciye karşı karşıya. Ceza sahasının dışına yaklaşıyor. Şut çekebilir. Turnuvadaki hiçbir kaleci vakaba yaşıdan daha iyi değil. Geliyor. Ne yapıyor bu? O mesafeden şut mu çekilir? Kolayca yakalayacağım bir toplu. Aa! Yaşasın. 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 Seni sıska çocuk. Bekle ve gör o zaman. As oyuncu. Nakas kaptanı Tsubasa'nın attığı bu golle durum artık bir bir berabere. Hadi şu maçı alalım. Sıkı savunma yapın! Rakipleri durdurun! Adam adama savunma yapın! Nakatsu yeniden... ...Nani yarı sahasına girdi. Kaloride savunmadan... ...sırlanan bir pas geliyor. Sizi bücürler! Bana başka gol atamayacaksınız! Bu defa bütün vücudumla durduracağım! Alexis Nakanişi bu durdurmak için karesinden çıkıyor. Bebesuba sana önünü kapatıyor. Subasa çekmeyip yara gol ve hı? arkadaşına hı? pas veriyor. Tamamen boşta olan Kisugi topu kale'ye gönderiyor. İşte bu başardık başardık. Daha maçın zamanı ne şimdi? İşte bu. Bebesuba gerçekten ne kadar zeki olduğunu kanıtladı. Kanişe Subasa'ya bakarken Kisuki'nin hızla yaklaştığını görebildi. Ve maçta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarından Akatsu'nun iki birlik skoruyla son buluyor. İkinci yarıda çok heyecanlı bir maç seyredeceğimizden eminim. Evet, bunu devam ettirmelisiniz çocuklar. Ben bile ona gol atabildiğime göre o kaleci gerçekten yeteneksizin biriymiş. Haklısın. Çok doğru ki Sugi. Tsubasa'nın dediği gibi Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci olamaz. Değil mi Tsubasa? Elbette öyle. Maçın ikinci yarısında da aynı şekilde oynayacağız. Ve gollere devam edeceğiz. Evet! evet! Nakınışı'ya ne oldu böyle? Onlardan iki gol Arkadaşlar, yedi. Arkadaşlar bir an önce beraberliği yakalamak zorundayız. Bu durumda ona güvenemeyiz öyle değil mi? <laughs> Bana iki tane gol attılar. Üstelik hepsi o sıska çocuk yüzünden. Maçın ikinci yarısı başladı. Nakatsu kanatlardan çok güçlü saldırılar düzenliyor. Kanat oyuncusu Saki her zamanki gibi hızla rakip sahaya girdi. Tosubasa! Çok ve kaleye doğru bir orta geliyor. Çok güzel. Bu topu bana bırakın. Kareci hızla topa doğru yükseliyor. Ah! Ama basa kareci daha hızlı. Kafayla vuruyor ve iz golü atıyor. Ben oh! oh! aynı olduğu gibi bir mükemmel bir biçimde Maçın ilk yarısındaki kare. Kaleci... Atmalarına nasıl izin verdim Bu gerçek olamaz Roberto bu harika Artık çok daha güçlüyüz Hepsi Tsubasa'nın liderliğinde Mükemmel bir uyum içinde oynuyor Bu çok sevindirici Bu turnuvaya katılan tüm oyuncular Yeteneklerini geliştirdi Tsubasa da bunun çok iyi farkında O kendini geliştirirken Takımının da gelişmesini sağladı Artık aynı zamanda iyi bir oyun kurucu Bu turnuvada büyük bir futbolcu oldun Tsubasa <laughs> Misaki! Ha, ha, geliyor! Misaki'den sert bir şut geliyor! Yaşasın! Başardın. Yaşasın! Yaşasın. Böyle olmamalıydı. Hayır! <laughs> yaşasın. Nasıl oldu da dört gol yedi? Kalecinin kabahati değil. Nankatsu oyuncuları çok iyi oynuyor. Evet haklısın. ...eskisinden çok daha güçlüler... ...ve kendilerine daha çok güveniyorlar. Aynı Misugi'nin takımı gibi. Takım Tsubasa'nın liderliğinde... ...bir dengeye oturdu. Kaptan Tsubasa olmasa bu kadar iyi... ...mücadele edemezlerdi bence. Evet. Görünüşe bakılırsa onlarla yapacağımız maçta... ...ben de sahada olmak zorundayım. Kaptan. Nankatsu, Naniwa'nın topu almasına izin vermiyor... Ve skorda böyle büyük bir farkı hiç kimse beklemiyordu. Ceza sahasının dışından çektiği o şut maçın gidişatını belirledi Genzo. Tsubasa bununla takımına Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci olmadığını göstermek istedi. Çünkü Naniwa kalecisi Nakanishi ona hiç kimseden gol yemeyeceğini ve turnuvanın en iyi kalecisi olduğunu söylemişti. Bu yüzden bir kaleci için çok önemli olan soğukkanlılığını yitirdi. Ve böyle yetenekli bir futbolcu karşısında böbürlendi. Tsubasa Ozora gerçekten büyük bir oyuncu. Kesinlikle pes etmiyor. Pekala bir gol daha atalım. Nakatsu bütün zorlaşların üstesinden geliyor. Nakatsu kulübü gerçekten çok güçlü. Zaman neredeyse dolmak üzere ama saldırılara hala devam ediyorlar. Görünüşe göre bu maçı kazanmanın bir yolu yok. Tsubasa... Beni herkesin içinde küçük düşürdün Tsubasa. Bunun dediğini hiç unutamayacağım bir şekilde ödeteceğim sana. Tsubasa yine kaleye çok yakın ve tuz çekmeye hazırlanıyor. Bakalım ne yapacak? Seni nasıl pişman edeceğimi biliyorum sıska çocuk. Tsubasa geriye sıçrayarak kaleci Nakanishi'den kurtuluyor. Ve sıçrayarak muhteşem bir voley vuruşu yapıyor. Yaşasın! Nakanishi. Eğer bu kadar kötü niyetli olmasaydın belki topu tutmayı başarabilirdin. <laughs> kaybettim. Evet kaybettim. Maç son düdüğüyle sona eriyor. Nakanishi. Nakan Nakan Rakibin karşısında başarısız olduğunda üzülmene gerek yok. Çünkü futbol rakiplerinle her zaman ödeşebileceğin bir oyundur. Ama adil olmayı unutmamalısın. Tamam mı? <laughs> haklısın. Çok haklısın. Yarından itibaren çalışmaya başlayacağım. Ama gelecek sene kaybetmeyeceğim Tsubasa. Anlaştık. Naniwa Yemeden kazandığı galibiyetler bu maçla birlikte son. Elinden geleni yaptı ama Nankatsu'nun 5 gol atmasına engel olamadı. Çünkü Nankatsu oyuncuları turnuvanın başından bu yana kendilerini sürekli geliştiriyorlar. <laughs> Bir numaralı kaleciymiş. Güldürmeyin beni. <gülüyor> <gülüyor> Gidelim takeşi Tamam. Arkadaşlar, ha? en iyi sekiz arasından çıktık. Wakabaya şey final için hazırlanıyor. Artık kimse bizi yenemez. Oyu da. Vaka Bayashi de mi oynayacak? Demek Vaka Bayashi sonunda dönüyor. Son maçta Vaka Bayashi ile oynamış ve biz kazanmıştık. Ama o zaman ayağında bir sakatlığı vardı. Eğer Vaka Bayashi geriye tamamen iyileşmiş olarak dönerse işimiz çok zor demektir. Ne oldu Kojiro? Yoksa kaleye Genzo Wakabayashi'nin geleceğini duyunca korktun mu? Hayır. Neden korkayım? Çekinmene hiç gerek yok. Nankatsu Wakabayashi ile çok daha güçlü olacaktır. Bu doğru, evet. Ama endişelenmene hiç gerek yok. Çünkü sana destek olacak oyuncular var. Takeshi kendini çok geliştirdi. O sana destek olacaktır. Ve tahmin et başka kim var? Güçlü kaleci Ken Wakashimazu da bizimle olacak. Bu iyi bir haber senin için. Ne? Vakashi Mozu bizimle mi oynayacak? Ha kaptan. Güzel. Vakashi Mozu yanımızda olursa şampiyonluk kesinlikle bizim demektir. çabaları alışkın olmasalar da çok, çok iyi oynayarak, oynayarak... Yaşa Taraftarlar onu çok sever. O Tokyo'nun en iyi okullarından biri olan Musashi'nin kaptanı. Ayrıca çok efendi biri. Keşke gün de, diye bağırmayı çocuk. bıraksalar. Hey dinleyin beni. Ha. Taraflar arasında popüler olmak o kadar da önemli değil. Seviliyor olmanın iyi bir futbolcu olmakla ilgisi yok. Mühim olan böyle güçlü bacaklar. Sen kendi bacağından mı bahsediyorsun işi Zeki? Ne dedin sen? Çünkü seninkiler biraz kısa duruyor da. Peki <laughs> hala çocuklar bu kadar ısınma yeter Oyuncular Aa, olamaz Misugi yine bir kenarda oturacak yani Diğer takım oynamasını gerektirmeyecek kadar güçsüz olmalı Evet doğru Hiç kimse Misugi ile boy ölçüşemez Ama ben yine de Misugi'yi oynarken görmek istiyorum ha, evet, evet ben de. Ne demek bu Bizimle dalga geçiyorlar. Misugi bizi hafife alıyor. Ama neler yapacağımızı göreceksiniz. Maç başlasın. Misugi'nin oynamadığı bir maçı seyretmek hiç de eğlenceli değil. Ne dedin? <laughs> ne <Yine> anlamsız <laughs> bir söz. Misugi olmasa da yarın bu takımla oynayabiliriz. Dikkatlice seyredip oyun taktiklerini ve sahayı nasıl kullandıklarını öğrenmek zorundasınız. Anlaşıldı mı? Evet. Çok doğru. Ayrıca çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Misuki'den başka iyi oyuncuları da var. Bence özellikle 10 ve 16 numaraya dikkat etmeliyiz. <laughs> Hazır mısın? Musashi'nin 10 numaralı oyuncusu Onlar topu hızla suyluyor. Çok hızlı. Mepifo önünde koşan sana da yapaslıyor. Sana da şut mu çekecek? Hayır. Hayır, topun Bu yanındaki kanayla kullanacak. kullanacak. Musashi'den, Musashi'den güzel bir şut bir ve gol oluyor. Musashi, musashi maçın ilk dakikalarında öne geçiyor. Hey, sadece 10 ve 16 numaraya değil, 9'a da dikkat etmeliyiz çocuklar. Evet, çok haklısın. Musashi'de sadece Misugi değil, pek çok iyi oyuncu varmış. Öyle değil mi Tsubasa? Hı hı, evet. ...yarın Tsubasa'nın takımıyla yarı final maçı oynayacağız. Ve yarınki maçı kaybetmemeliyiz. Çünkü o maç Misugi'nin son maçı olacak. Nereye gidiyorsun menajer? Hemen döneceğim. Musashi'nin ilk golü bulması uzun sürmedi. Jun bu maçta da yok öyle değil mi? Evet. Bu takım as oyuncuları Misugi olmadan da çok güçlü. Jun olamaz. Jun'un durumu beni artık fazlasıyla endişelendiriyor. Hanımefendi. Tsusubasa? Hı? Ha? Aa, bu Musashi menajeri. Yayoi, seninle biraz konuşmak istiyorum. Ne? Benimle mi? Çok bilmiş. İçeceklerimizi getirdim. Al. Ama yetmez ki sadece iki tane. Yok canım yeter tabi. Bir bana bir tane de tosu basaya. Ne? Peki biz ne olacağız? Aa, ee, siz şu musluktan su içebilirsiniz. Hem de istediğiniz kadar içebilirsiniz. Nasıl olsa ücretsiz. Bu haksızlık. Aa, eyvah çok kötü şeyler olacak. hemen ver şunu. basaya. ama çok bilmiş. Onların parasını ben ödedim. Çok bilmiş. <gülüyor> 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 ne oldu çok bilmiş niçin durdun? Bir şey mi var? Ha! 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 Ah! yanındaki o kızda <laughs> kim? <gülüyor> o kızın yanında ne işi var? Tosubasa lütfen yarın kaptanın ha? kazanmasına izin ver. Çünkü Tosubasa kaptan... Kalp hastası ve artık futbol oynayamayacak. Ha? ha? Futbol oynayamayacak mı? Aslında doktoru artık spor yapmaması gerektiğini söylemişti ama o bu turnuvanın sonuna kadar oynamak istiyor. Demek bu yüzden kısa sürelerle oynuyor. ...sadece diğer menajer ve ben biliyorum. İtaç oyuncuları ellerinden geleni yapıyor ama... ...oyunun saçının kontrolünde devam ediyor. Aziz! Aziz! Yoksa misiniz? Hayır! Aziz! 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 çocuklar kaleyi koruyun. Top yine İtalya oyuncusunda. Şut çekecek? Ve evet. Top ağlarla buluşuyor. Harika. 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 Bence Misugi ikinci yarıda sahaya girip Oynamak zorunda kalacak Başka çaresi yok gibi görünüyor Lütfen Tsubasa Kaptan için Bu onun son turnuvası olacak Takımının kazanmasını çok istiyorum Tsubasa yarınki maçta senden Bunu asla yapamam Ama Tsubasa Yayayı Bu şampiyonayı kazanmak benim de rüyam eğer şampiyon olmayı başarabilirsek Roberto ile birlikte Brezilya'ya gideceğim. Brezilya'ya mı? Futbol ülkesi Brezilya'ya. Orada profesyonel bir futbolcu olacağım. Bu yüzden rakibim kim olursa olsun kaybetmeyi asla kabullenemem. Yapamam. Ayrıca ne kadar iyi oynarsam Misugi o kadar mutlu olacaktır. <laughs> Musaşiye ne oldu böyle? Yarınki rakibimiz Hitachi takımı mı olacak yani çocuklar? Menajer Tanaka. Ben giriyorum. Başka seçeneğimiz kalmadı. Ama hala 15 dakika var. Kendini çok fazla yormamalısın. Eğer kötüleştiğini görürsem seni hemen çıkartırım. Evet, biliyorum. Değil mi Tosubasa? Musashi orta saha oyuncusu Yamamoto çıkıyor ve yerine Misugi giriyor. Musashi takımı oyuncu değiştirmeye karar verdi. Artık kaptan Misugi de oynayacak. Misugi! Kaptan! Misugi! Ay. Kaptan! Misugi. kaptan. Misugi. Ay. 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 Yaşasın! Misugi nihayet oynayacak. bahsetti. Futbol sever biri olarak beni anlayacağını biliyorum. Bu yüzden yarın seninle adil bir maç yapmak istiyorum. Hadi Mesugi göster onlara.